Kıymetli dostlarım, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle cümlenin öğelerini işleyeceğiz. Cümlenin öğelerini de tek videoda Allah nasip ederse bitireceğiz. Şimdi cümlenin öğelerinde bizim en büyük hatamız zaten şu oluyor. Biz ögeleri sırasıyla bulmuyoruz. İlk önce yüklem bulunacak. Yüklemden sonra özne. Ve özneyi bulmak için hangi soruları soruyorum? Kim, ne? Sonra nesneyi bulacağım. Nesne ikiye ayrılıyor. Belirtili nesne, belirtisiz nesne. Belirtili nesneyi bulmak için neyi, kimi, belirtisiz nesneyi bulmak için ne ve kim sorularını soruyorum. Daha sonra dolay tümleci bulacağız. Yani diğer adıyla yer tamlayıcısı. E, D ve den eklerini alan dolay tümleç aynı zamanda E, D ve denle biten bütün soruları sorarak bulunuyor zaten. Sonra zarf tümlecini bulacağız. Zarf tümlecini bulmak için zarflara sorduğumuz tüm soruları sorabiliriz. Nedir bunlar? Nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye gibi soruları sorabiliriz. Değerli dostlarım, ayrıca, ayrıca edat tümleci içinde bizim vasıta ekimiz vardı, hatırlayın. Ne için, kim için, ne ile, kim ile. İle vasıta edatıyla da buluyorduk. Şimdi gelin cümlenin öğelerinde nelere dikkat etmeliyiz ona bakalım. Şimdi üç örnek üzerinden halledelim cümlenin öğelerini. bir. Yüklem bulacağız. Yüklem ne? Derdi. Kim derdi? Babam. Eğer cümlede işi yapan direkt kişi varsa ben buna özne, hatta buna ne diyorum? Gerçek özne. Ama babam olmasaydı kim derdi? O. Ona ne diyordum? Ne diyordum? Gizli özne. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Çim biçildi. Biçilen ne? Çim. Ama çimi biçen biri vardır değil mi? Ama ben bunun kim olduğunu biliyor muyum? Hayır. Cümlede işi yapan kişi yoksa işten etkilenen varlığa ben ne diyordum değerli kardeşlerim? Sözde özne. Ya da şöyle bir şey de var. Dedim ki, dedim ki şöyle bir cümle kuruyorum hemen. Okullar vali tarafından tatil edildi. Şimdi tatil edilen ne? Okul. Peki kim tarafından tatil edildi? Vali tarafından. Tarafından. Bu da örtülü özne. Ya da kar dolayısıyla yollar kapandı.
Kar dolayısıyla ya da kar etkisiyle. Ben bunlara ne diyorum? Örtülü özne. Ama örtülü özne sınavlarda rahat olun karşımıza gelmeyen bir yerdir. Etkisiyle, nedeniyle gibi kelimelerle rahatlıkla bulabilirsiniz. Eğer soru bankalarında karşınıza çıkarsa diye söyledim. Şimdi babam özne. Peki ne derdi? Sait Faik okumalısınız. Ben babamın ağzından çıkan söze ne diyordum? Alıntı söz diyordum. Peki bu alıntı söz hangi öge? Nesne. Peki bakıyorum. Ünlüyle mi bitti, ünsüzle mi? Ünsüzle. Eğer ünsüzle bitiyorsa belirtili nesne. Eğer ünlü bir ekle bitiyorsa belirtili nesne diyeceğim. Ama ünsüzle bittiği için ne diyeceğim? Belirtisiz nesne. O zaman alıntı söz cümlenin ögesidir. İlk örnekte tamamız. Sonra geldim. Hemen ikinci örnek. Annem beni en çok seven insan evde bekliyor. Türkçe'de iki virgül arasında kalan yere ben ne diyordum değerli kardeşlerim? Ben buna Türkçe'de ara söz adını veriyordum. Peki ara söz cümlenin ögesi mi? Hayır. Ara söz cümlenin ögesi değil. O yüzden ara sözü kapatıp cümlenin ögelerini öyle bulacağız. Bekliyor. Yüklem. Kim bekliyor? Annem. Özne. Hatta gerçek özne. Peki nerede bekliyor? Evde. E, D ve den alana ne diyorum ben? Yer tamlayıcısı. Yani dolaylı tümleç adını veriyordum. Unutma. Devam. Şöyle bakın, bazen de karşımıza o kadar uzun bir cümle çıkıyor ki bazen burada da takılabiliyoruz. Bak. Arabesk müziği sevmiyorum. Yüklem bir. Çünkü arabesk müzik bizim psikolojimizi olumsuz etkiliyor. Yüklem iki. Arada da bağlaç var. İki yüklem arada bağlaç varsa bu cümle yapı bakımından bağlı cümledir. Yani iki tane yüklemi varsa bu cümlenin iki tane farklı öge sıralaması var demektir. Yani böyle bir cümle çıktığında karşına aynen bunu yap. Ve ilk yükleme kadar olan yer bir öge sıralaması, ikinci yükleme kadar olan yer bir öge sıralamasıdır. Bak, sevmiyorum yüklem. Kim sevmiyor? Ben, gizli özne. Neyi sevmiyorum? Arabesk müziği. Burada ne var? Ek. O zaman bu belirtili nesne. Ünlüyle bitti. Geldim buraya.
Etkiliyor. Yüklem. Ne etkiliyor? Arabesk müzik. Özne. Neyi etkiliyor? Bizim psikolojimizi. Nesne. Hatta ünlüyle bitti. Belirtili nesne. Nasıl etkiliyor? Olumsuz. Bu da durum zarfı yani zarf tümleci. Ve bağlaç nedir? Bağlacımız da öge dışı unsur olarak karşımıza çıkacak değerli arkadaşlarım. Size hemen küçük bir tüyo daha vereceğim. Mesela şöyle bir cümle kullandım. Dedim ki Aker'in Aker'in kız kardeşini sinemaya götüreceğini öğrendim. Şimdi cümlemiz bu. Bak. Cümlenin ögelerinde bazen bazen sizler alıyorsunuz, bakıyorsunuz ama iki ögeli çıkıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Bak. Öğrendim yüklem. Tamam. Sonra kim öğrendi? Ben. Gizli özne. Bu arada gizli özneyi bulmanıza gerek de yok bazen. Çünkü öge sıralamalarında verilmez. Neyi öğrendim? Aker'in kız kardeşi sinemaya götüreceğini. Ama şunu yapsanız daha basitti. Götüreceğini derken yüklemden sonra cümledeki eylem kökenli sözcüğe ben ne diyorum? Fiilimsi. Cümlede fiilimsi bulun ve yanına çentik atın. Fiilimsiye kadar olan yer bölünmez. Komple bir ögedir. Haberiniz olsun. İşte bu yüzden de çoğu zaman cümleler iki ögede çıkar. Sonra son olarak değinmek istediğim bir yer var. Mesela en sevdiğim yazar Oğuz Atay'dır. Şuraya geldim. Seni evde bekledi. Aşağıda geldim. Seni seni Aker mi çağırdı? Şimdi cümlede vurgu diye bir şey var. Bak. Bir, yüklem ney? Oğuz Atay. Yüklem isimse bu bir isim cümlesidir. İsim cümlelerinde vurgu yüklemdedir. Bu bir. Bekledi. Yüklem fiil. Fiil cümlelerinde yüklem Den bir önceki ögededir vurgu. Yani dolaylı tümleç. Bakın tekrar diyorum. İsim cümlelerinde vurgu yüklemdedir. Fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki ögededir. Atıyorum zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne. Bu fark etmez. Ama soru cümlelerinde vurgu soru edatından bir önceki ögededir. Bunu da sakın unutma. İşte cümlede vurgu dediğim olay da bu. Hadi bakalım cümle türlerine girelim.